Yani arkadaşlar nasılsınız diyeceğim ama hiçbiriniz iyi değilsiniz. Hiçbirimiz iyi değiliz, bunu biliyoruz. Arkadaşlar malum oyuna hala güncelleme gelmesini bekliyoruz. Hala sunucunun tamamen taşınmış olmasını falan bekliyoruz. Maalesef şu anda beklentimizin altında kaldı her şey. Maalesef bir hayal kırıklığı oldu. Hani Eylül, Ekim ayının sonu olacaktı. İşte zaten sezon tamamen bitti. Ayın biri oldu. Hala güncelleme yok. Hala bekliyoruz falan derken arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda oyunda hiçbir değişiklik yok. Yani böyle kaldık. Ne yapacağız bilmiyoruz. Hani elbette gelecek arkadaşlar. Bunu yani kalkıp da işte güncelleme getireceğiz, sunuculara taşıyacağız deyip ondan sonra da böyle bırakma gibi bir durumları yok zaten. Öyle bir şey mümkün değil. Ama ne zaman geleceğiyle alakalı problemlerimiz ve soru işaretlerimiz maalesef hala mevcut arkadaşlar. Onları ne yapacağız, ne edeceğiz bilmiyorum. Nasıl çözeriz göreceğiz. Artık bundan sonra nasıl bir yol çizecekler? Yani bu insanlar hepimiz burada bekliyoruz. Öyle bir durum var. Hala güncelleme gelmemiş. Oyunda gerçekten şu anda her şey kapalı. Yani işte ne bileyim görevler ödevler yok. Sezon bileti yok. Hiçbir şey yok. Yani şu an oyuna giriyoruz. Sadece giriyoruz. Yani sırf şu anda inanın oyuna girme isteği dahi yok yani hiç kimsede. Bunu biliyorum. Ben şu an mesela sırf şöyle iki muhabbet edelim diye girdim. Yani oyunun şu an keyfi dahi yok ya, inanılmaz derecede yani inanılmaz bir durum yaşanıyor. Keyif yok, hiçbir şey yok, oyuna giriyorsun. Öyle oynuyorsun işte falan. Yani hiçbir şey yapamıyorsun. Paket açmaya kalksan paket açamazsın, bir şey yapamazsın arkadaşlar. Yani öyle bir durum. Şunu da söyleyeyim. <clears throat> Bugün ben maille attım tekrardan. Yani bu durumun herkesi rahatsız ettiğini, Ekim'in sonunda bunun tamamlanacağını ama hala hiçbir şeyin olmadığına dair ve güncelleme tarihinin tam olarak net olarak bize bildirilmesini istediğime dair bir mail attım arkadaşlar. Ama şu anda yani öğle vakitleriydi galiba. Şu anda hiçbir şekilde hiçbir dönüş yok arkadaşlar. Nasıl olacak bilmiyorum. Yani Total Football'un global sürümünün Instagram hesabında işte aylık planlama atılmış. Hani ne olacak ne olmayacak diye. Altında Endonezya tarafından yazanlar var. Bu tarafa güncelleme ne zaman gelecek diye. Onlar dahi cevapsız şu anda arkadaşlar. Ne yapacağız ne edeceğiz bilmiyorum. Açıkçası beklemekten başka bir çaremiz var mı? Bence yok. Malumunuz bu oyunu kalkıp da şu an siler miyiz? Silmeyiz. Öyle bir durum da var. Yani kalkıp da şimdi güncelleme gelmedi diye sileceğiz diye bir şey yok. İlla ki gelecek. İlla ki Oyuna gireceğiz. Güncellemesi olacak ama ne zaman olacak? Dediğim gibi hiçbir şekilde hiçbir açıklama yok arkadaşlar maalesef. Şu anda benim beklediğim, yani beklentim tamamen yok oldu yani. Hani şöyle diyeyim, mesaj atıyorsun, mail atıyorsun, cevap yok. İşte yorumlar atıyorsun, yorumlara cevap yok. İşte bir taraftan biri laf kalabalığı yapıyor, diyor ki işte şu saatte açılacak, şu saatte güncelleme gelecek. İşte sezon bitti, her şey bitti, etkinlikler bitti, güncelleme gelecek bir saat sonra, 2 saat sonra, 3 saat sonra. Bilmiyorum yani bunlar tamamen beni şey yapmıyor. Hani bu konuda ikna etmiyor zaten arkadaşlar. Benim şu an ikna olabilecek olduğum şey nedir? Şu oyunun giriş sayfasında en azından bir metin paylaşırsın. Dersin ki ya böyle böyle Ekim ayı tamamlandı. Böyle böyle konuşuldu ama tarih şu. Yani şu gün güncelleme gelecek dersin. Ya da bu oyunda yani şu anda hiçbir şekilde şey yok, etkinlik yok, bir şey yok. Yani ne yapacağız? Biz bu oyuna girdikten sonra ne yapacağız yani burada? Ne yapmamız gerekiyor? Hiçbir şey yapamıyorsun, boşa vakit harca. Nasıl olacak? Bilmiyorum arkadaşlar. Yani inanın hani böyle saçma saçma takılacağız herhalde. Ya da arkadaşlar hani en azından bu açığı kapatmak için global versiyonda oynayabilirsiniz diye tavsiye verebilirim. En azından orada birazcık şey yapın. Bakarsınız kaza bela bir şey olur, bu tarafa hiç giremeyiz falan. En azından globalde bir hesabınız olsun arkadaşlar. Oradan devam ederiz. Zaten burası güncellenecekse global olacak. Hiçbir fark yok. Ama gerçekten insanların bütün emekleri burada yani. Hani bu saatten sonra kalkıp da böyle bir ters bir hareket yapılırsa çok kötü olur. Yani inanılmaz derecede kötü olur. Bunu kimse istemez. Ki karşı taraf da istemez bunu. Yani Gala Sports da bunu istemez. Bunu yapacağını da düşünmüyorum. Öyle bir durum olmaz yani arkadaşlar. Şunu görüyorum. Bazı arkadaşlar da mesela Google Play'de, Play Store'da şeyi görebiliyorlar şu anda. Global sürümün uygulamasını görebiliyorlar. Ben göremiyorum mesela. Ben sadece normal standart şu anda kullandığımı görüyorum. Ama bazı arkadaşlar da görüyorum. Hatta birlikte şey yapanlar var, indiren arkadaşlar vardı. Ama orada da tabii değişen bir şey yok. Herhangi bir normal şu anki bu Arap hesabıyla falan giriş yapmıyor arkadaşlar. Orada da bir sıkıntı var. Yani Play Store'a nasıl geldi bu? Bu zamana kadar bizim bölgemizde kullanılmıyordu. Tamam anladık. O zaman onu kullanacağız ama niye herkeste yok? Bu da bir soru işareti. Ne olacak, ne gidecek arkadaşlar? İnanın hiçbir şey bilmiyorum <laughs> şu anda. Yani en azından atmış olduğum mailime cevap verirlerse şöyle hızlıdan size geri dönüş yaparım diye düşünüyorum. Ama şu an için ortalıkta bir hareketlilik yok arkadaşlar. Ondan dolayı da biraz daha beklemek zorundayız.
En kısa sürede, bakın en kısa sürede, yani güncelleme geldiği andan itibaren en kısa sürede hayatta olursam eğer direkt zaten videosunu çekeceğim, paylaşacağım arkadaşlar. En ince ayrıntısına kadar konuşacağız, oturacağız hep beraber. Ama şu an için dediğim gibi beklemek zorundayız arkadaşlar. Bakalım. Hayırlısı diyelim. Umarım bundan sonraki video arkadaşlar güncelleme videosu olur. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Haydi bay bay.